Şimdi de Çamlıkaya Çiçekçilik'teyiz arkadaşlar. Yeni Mahalle, Ankara. Şimdi bahçedeyiz. Burada yaprak güzelleri var. Harika. Şöyle bakın. Güneş vurduğu için tam şey yapamıyorum ama şöyle şu büyük saksılar 40 liraymış. Şöyle göstereyim ben size. Efendim canım. Ay çok güzel. O nereden buldun onu sen?
Abla bu ne kadar?
Bunlar 40 liraymış arkadaşlar. Küçükler 25 diyor abla. Şöyle. Çok güzel yaprak güzelleri var. Şunlar 25 lira. Şu büyükler 40 liraymış arkadaşlar. Koca koca yaprak güzelleri harika. Çok güzel formu var. Şöyle ters ışık gibi tam rengini gösteremiyorum size. Şurada daha koyu renklileri var. Mine çiçeği. Bu mine çiçekleri ne kadar abla?
10 30 lira.
30 mu? 30 liraymış bunlar. Şu cam güzelleri ne kadar?
Onlar da 40.
40 mı bunlar?
Saksısı eti koydun muydu farklılaşır.
Çok güzel katmerli. Bu da mı aynı?
Aynı.
Aynısı. İşte beyazı.
Şurada pembesi var.
Hani? He, bak onu görmedim. Bunlar 40 liraymış. Ay çok güzel. Şunu ben alırım giderken. Dursun şurada. Burası ne kadar?
10 lira.
10 lira. Hepsi 10 lira mı buranın?
Evet. Sadece şu iriler ayrı.
Şunlar farklı değil mi? He, tamam.
Damızlık onlar.
Şu ne renkmiş? Şunu da şöyle koyuvereyim bari. Ha, burada da varmış. Bak hiç gözümün önündekini görmüyor.
Da, o tarafta da var.
Var mı? Ha. Tamam.
Bunlar ne çiçeği?
Bunların da bir yabancı adı var da kızım. Ben bilemiyorum.
Ne kadar bunlar?
Bunlar 100 kağıt.
100. 100 liraymış bunlar da. Şöyle. Burada da yine yaprak güzeli var. Çok güzel. Allah'ım yarabbim. Maşallah. Bu rozetler ne kadar? Burası
Ona da 40.
40 değil mi?
Hı hı.
Rozetler 40 liraymış. Burada cam güzelleri yine var. Şöyle bir tane göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. 40 liraymış bunlar arkadaşlar. Şöyle koyuvereyim. Kırılmasın. Beyazı var burada yine. Klasik katmerli cam güzelleri burada. Ay şuna bak. İki renkli mi bu?
O da aşağıda ne hoş görmedim.
Şöyle. İki renkli. Ay çok güzel.
Tüm hazırlanıyorlar. Bunlar bakalım ben
Şöyle.
sulamayla, sulamayla.
Susuz kalmışlar. Bir de sıcak mahvetmiş yani. Şöyle. Ay şu devrilmiş bak. Çok güzel. Ondan da alacağım Abdullah. Bu küpeler ne kadar abla?
Onu da 100.
100 mü?
Hı.
Küba nanesi. Heh, evet. Bu aloe veralar ne kadar abla?
Onlar el.
50 mi? Bunlar 50 liraymış. Şöyle. Ay kökü buraya geçmiş baksana sen. Kalkmıyor saksı maşallah.
Alacaksan şu çift olan al.
He.
Dibinde büyür.
Şey bundan mı?
Ha.
Bundan var benim. Olmasa alırdım. Şu ne kadar?
Onu satılık değil ama.
Ha, üretim için değil mi? Hı hı.
Şöyle.
Bunlar var mı bizde?
Çekelim. Yok.
He?
Bunlar pek narin oluyor ya. Yok.
Allah.
Çok şey yapmak istemiyorum. Burada begonyalar var arkadaşlar. Katlı begonya 25 lira tanesi şu küçük saksıların. Şöyle ben bir tane aldım.
Katmerli.
Katmerli bunlar. Katlı. Şöyle. Sıcaklarda tabii biraz yanmış. Daha yeni kendine geliyor bunlar. Şöyle göstereyim.
Böyle çok sıcak oldu. Böyle olmazsa bunlar.
Bu sene çok evet sıcak.
Evet. Bitkileri de şey.
Sabahları mı suluyorsunuz?
Evet.
Şöyle. Fiyatlar uygun gayet. Burada yaprak güzelleri var arkadaşlar.
Benim de çok güzel.
Ay, birbirine girmiş.
Sağda da var.
<laughs> Çıkaramıyorum bunları. Büyürken birbirine girmiş bunlar. Şöyle.
Onları sahip oraya bırakmış.
Şöyle. Bunlar da 40 liraymış. Gayet güzel görünüyorlar.
Şey değil mi? Renk.
Devam ediyor. Yaprağı.
Bir de böyle var. Çok güzeller. 40 liraya da bir şey değil bunlar bence. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Peyzaj bitkileri var. Çok fazla çeşit var arkadaşlar.